Minişlerimiz yarışmaya katılıyor. Sizlere keyifli seyirler diliyoruz. Ay, of, çok sıkıldım ben. Gece de hiç uyuyamadım zaten. Bir mutfağa gideyim de su içeyim bari. Allah Allah, saat kaç oldu ki? Ay, bir saate bakayım geleyim ben. <gasps> Eyvah! Saat 1 olmuş. Saat 2'de bizim yarışmamız var. Hemen gidip kardeşime haber vermeliyim. Kardeşim! Kardeşim! Nerede ki acaba bu ya? Portakal! Efendim abla. Kardeşim neredesin sen? Abla su içmeye gitmiştim ya. Allah Allah. Ne oldu ki? Unuttun mu? Neyi? Bugün yarışmamız var. <gasps> Hemen gidip annemle babamı uyandırmalıyız. Koş. Tamam koş. Anne baba uyanın.
Ne oldu çocuklar? Ne oldu? Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Uyuyoruz.
Tamam kalkın o zaman hadi.
İyi tamam kalktık.
Siz unuttunuz mu?
Neyi unuttuk?
Bugün bizim yarışmamız var.
<gasps> Evet doğru.
Yarışmamıza geç kalmak üzereyiz. Abla saat kaç? Ben az önce bakmıştım da saat 1 olmuş. Ve bizim yarışmamız saat 2'de değil mi abla? Evet. Kardeşim hemen gitmemiz lazım. Hadi koşun. Anne baba gelin.
Tamam geliyoruz. Gel.
Bir şey diyeceğiz anne baba.
Ne efendik?
Ya biz ya geç kalırsak bir şey yemeden çıkalım bence.
Olur tamam. İyi fikir.
Çünkü gerçekten geç kalmak üzereyiz değil mi abla? Evet kardeşim. Hadi bizim eşyalarımız hazırdı zaten. Anne ve baba burada bekleyin, biz hemen eşyalarımızı alıp geliyoruz.
Tamam. Ay ben de hep düşüyorum.
Geldik. Bu benim çantam.
Çocuklar biz planladık ki bugün yarışmaya gitmeyelim.
Neden? Yarışmaya gitmemiz gerekiyor ama.
Neden biliyor musunuz?
Hı.
Çünkü bizim çok işlerimiz var.
Tamam, biz yürüyerek gitsek.
Tamam.
Siz evdeki işleri yapın. Görüşürüz.
Tamam.
Aa, çantamı unutuyordum burada.
Ama ben... Çocuklar bizim işlerimiz bitti hemen.
Sen şimdi bağırıyorsun orada çocuklar diye bekle. Hadi gel.
Çocuklar.
Efendik anne ve baba. Abla bekle. Ne oldu?
Gelin buraya.
Neden? Siz gelin. Biz geç kaldık.
Gelin.
Abla neyse gel bir gidip bakalım onlara.
Biz işlerimizi bitirdik.
Gerçekten mi? O zaman bizi arabayla bırakır mısınız?
Tabii.
Baba.
Efendim?
Bizim arabamız evin içine girebiliyoruz değil mi?
Evet, hemen getirip geliyorum.
Tamam.
Düt.
Bekle.
Düt düt düt.
Tamam baba. Ben eşyamla şuraya getir arabayı baba. Ben eşyamla biniyorum. Ben de bineyim bari. Düt düt. Hadi inelim arabadan. İndik. Anne ve baba siz gidebilirsiniz ya da bizi kenarda izleyebilirsiniz.
Evet, izleriz.
Tamam çocuklar. Evet, şu arabayı da kenara çekelim.
Hoppa.
Biz sıraya geçtik.
Evet. Bakıyorum da tüm yarışmacılarımız burada. Tamam. Şimdi yarışmamızın kurallarını anlatacağım. Yan tarafta gördüğünüz parkuru seçtiğim kişilerden ilk tamamlayan kazanacak. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı. Tamam. Şimdi hepiniz kulağıma birer isim söyleyeceksiniz. Ve en çok hangi iki isim söylenirse o iki kişi oynayacak. Evet. Herkes birer isim söyledi. En çok söylenilen ilk isim Gece.
Yes be.
İkinci en çok söylenilen isim ise Pembiş. Ben. Evet. Evet çocuklar, sizler en çok söylenilen iki isimsiniz. Şimdi yarışmamız çok basit. Bu geçitten geçip bunların üstünden atlayacaksınız ve şuradaki iki bloğun üstünden de atlayacaksınız. Sonra koşacaksınız, koşacaksınız, koşacaksınız ve en sondaki pembe kupayı ilk alan kazanacak. Anlaşıldı mı çocuklar?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı. Tamam. Ben 3 deyince yarışmamız başlayacak. 1.
Ay bir dakika, tuvalete gidebilir miyim?
Acele et hemen.
Tamam, geldim.
Tamam. 3.
Durun.
Ne oldu?
Su içebilir miyim?
Hemen ama bir daha gitmeyi yasaklıyorum, tamam mı? 3, 2, 1. Başla. A, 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 A. Hayır. Ben kaybettim. Evet. Gel bakalım Gece. Kupayı ver bakalım.
Al.
Şimdi ben sana kupayı veriyorum. Şuraya gel bakalım. Buyurun. Hepiniz alkışlasın.
Evet Gece, seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, şunu unutmayın ki hiçbir zaman yarışmalarda kazanmak veya kaybetmek önemli değildir. Kupayı alabilirsiniz de, kaybedebilirsiniz de. Ama önemli olan eğlenmektir. Pembiş de Gece de az önceki yarışta çok eğlendiler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.